Bunun da terbiyesi olmuyor ki artık yani. Adam şu kadar şey varsa ben artık. <laughs> Ne yapayım ben yani? Yani bu şimdi kaç santimetre santimetre de değil ama.
Bilmem hocam.
Ay şu başı deyin desimetre oluyor. Benimki şu kadar santimetre şu kadar.
Senin nerede hocam? O çok küçük bir şey seninki ya.
Siktir lan onu santimetre. Şimdi gençler.
Evet hocam.
Gelelim başka konuyu seçtik. Psikolojik çok terbiyesizleşti.
Bence de hocam.
Wiskunde. Matematik veya alge, algebra.
Çok güzel, çok güzel.
Orası şu hani ben bunu yazmadım.
Hocam demir... Bence de güzel hocam ya.
Benim televizyon benim malım değil mi?
Hocam okulumu alacağım yani düşer şimdi dersine. Hocam düşüyor ya.
Yenisini öderler zaten para içiyorlar amına koyayım. Bizden, parayı bizden almıyorlar mı?
Doğru hocam, güzel arıyor.
Evet şimdi değerli velilerimiz, velilerimiz bu ne oluyor?
Bir kere sonra olmaz hocam.
Çok güzel diyeceğim. Türkçesinde ne?
Havuç hocam. <laughs>
Kısacası havuç.
Hocam böyle olmaz. Niye lan küçük hocam? Niye hocam? Gerek mi?
Sikerim. Yok.
Havuç hocam.
Havuç. Şimdi bu havuçu nerede kullanıyoruz?
Tavşana yemiyoruz hocam.
Hayır, bu sefer tavşanlar yemiyor bunları da. Nerede kullanıyoruz cicim? Hocam.
Allah hocam ne desem ya olacak bir şey.
Şimdi şöyle bir şeyler oluyor. Bizim şeyler e, ne deniyordu o ipnelere hani böyle Land Rover'sa ne deniyordu?
Şerefsizler, evet. Fake mi hocam?
Yani Türkçesinde göt.
Aynen evet. Şifre hocam şifre.
Ha, çiftçiler, bizim çiftçiler
Amma koyuyor hocam onlar ya.
çiftçi şöyle yazılıyor değil mi yeğenim? Çiftçiler
Hocam o kameraya kameraya konuşalım lütfen ya.
Çiftçiler şimdi bu havuçları alıyorlar. Havuç kısacası havuç.
Hocam nasıl öyle değil mi hocam ya?
Ya dur oğlum, hepsini karışık yapıyor. Havuçlar dikiyorlar onları böyle yere. Yani o tavşanlar yemesin diye böyle bir şey koyuyorlar şöyle.
Ne koyuyorlar hocam?
Şöyle bir adam koyuyorlar oraya. Şöyle, ya sus oğlum ya.
Tahta olmaz hocam.
Şöyle adam koyuyorlar. Bir de adam böyle çok kızgın bakıyor. Böyle. Ben bir tanesini gördüm korktum amına koyayım. Gerçekten
Hocam sen boyuyorsun ama ya. <laughs>
kızgın, şimdi ben kızgın bir şey çekim yapamıyorum. Şöyle bir şey mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum amına koyayım da.
Korkuluk hocam korkuluk yani. Onlar
Yani şöyle korkunç bir bloklar yapıyorlar da anlayamıyorum amına koyayım. Şimdi bunu oraya koyuyorlar, havuçlar yemesinler diye. Kargalar markalar geliyorlar böyle, o gıdak gıdak diye.
Hocam tavuk olmasın.
<laughs> Öyle bir şey işte. Geliyorlar şimdi bu bizim havuçları yiyorlar. Bu havuçlar şimdi bize çok lazım. Bu havuç olmasa, havuç olmasa yani şimdi vitaminsiz kalacağız.
Evet hocam. Bir tane eksik kalmış hocam ya.
Vitamin oluşturamayacağız. Derslerimizi öğrenemeyeceğiz. Fransızca'ya göçümüze girecek, daha çok girecek.
Zaten güzel hocam ya hocam.
Ya zaten giriyor da yani öyle daha çok giriyor. Yani bu havuç da bize çok önemli. Çiftçilere çok önemli.
Bir sene sordular avuca geçti. <laughs> Evet hocam.
<laughs> Şimdi şimdi sen şimdi tek sen varsın. İstersen birkaç tane daha öğrenci çağırayım ben.
Hocam gelmez onlar ya.
Lan! Gel. Ders veriyorum. Gel. Gelen var mı?
Evet hocam.
Gelen var. O ne güzel.
Hocam bu çok şerefsiz bir çocuk.
Geçelim. Selamünaleyküm genç.
Evet arkadaşım bir kamp ortadan havuça geçti sonra çiftliğe geldi.
Otur. Period.
West Köln'den Landau'a geçtik yani anlamadım.
Aynen. Şimdi otur sen cicim yerine.
Hocam bu çocuk seksi çok sever.
Aslı.
<laughs>
Neyi sever?
Şimdi hayır bak şimdi Seyf'ten e, şey havuça geçtik.
Vuruşlar
O safe sex ne oluyor?
Evet hocam.
Seyf ona aslını geri getir.
Hocam burada değil mi? Seyir yapıyoruz. Seyir genç.
O S V lan V yazıyor lan. Gösteren.
Hocam kızmayın ya, öğreneceğiz sonuçta.
Allah Allah. Bu safe. Safe. Şimdi çiftçiler bu havuçları ne için kullanıyor Hüseyin?
Ob ganz
Ay götünü sikim ders anlatayım.
Sen? Sen?
Yok.
Sen?
Ik ben begonnen met
Ama bu yalnız kalıyor.
Yo yo o, o Tuğba'yla girecek sonra dur Tuğba'yla
Atuba tamam doğru gel. Tamam. O zaman ben de geri Merve'yle girdim ben. Tamam. Sen orada tek kalır piç var.
Ne ne sonra sen daha bir kişiyle daha girer.
Hocam gel. Tuğba'ya Merve'yle geri girersin adam sen.
Merve gideceğim. Demedim cicim. Şimdi havuçlar, çiftçiler, e, ay çiftçiler havucu niye kullanıyor?
Yemek için hocam.
Para kazanmak için yeğenim. Bu çiftçiler bu havucu kullanmazsa adamlar nasıl para kazansın amına koyayım?
Tamam ya.
Bak ben muss in die Klasse, ben bir işim var da kusura bakmayın hocam.
Hocam daha bunu niye hocam?
Ve iyi
Hoca
Hocam.
dersler.
camide göt.
Hocam ne biçim bir ses bu ya?
Pardon öğretmenim, öğretmenim.
Başka doktor ciddi hocam ya. Vallahi ben gideceğim ya.
Öğretmenim.
Götünü siktirme lan!
Bana ki öğretmenim bana ne pişiriyorlar?
Bilmiyorum yeğenim, sikerim. Bilmiyorum.
Hocam ben diyorum babası olmadığında. <laughs>
Olabilir. Çok güzel, çok güzel.
Evet. Güzel bir argument hocam.
Çok güzel, çok güzel.
Güzel bir argument.
Şimdi kapıyı kapatalım.
Hocam bunu değiştirelim ya.
Şimdi gençler.
Hocam bunu değiştirelim ya.
Konu değiştirelim. Havuçlar çok kısa bak.
Evet hocam ya.
Sikeyim.
Arabalara geçelim hocam. Evet. Çok sevdiğim arabalar.
Neler arabalar var.
Evet hocam.
Arabalar, arabalar, arabalar.
Mercedes'ten başlayalım. B M W'den çıkalım hocam.
Şimdi bu göç veren Mercedes ambalajı nereden geliyor?
Evet hocam. Hocam arabalar sikerim bak.
Şöyle bir şey oluyor.
Pardon araba. Evet.
Ya şimdi bu amanı siktiğim şey ne oluyor şimdi? Şimdi bu böyle bir yıldız mı gibi bir bok oluyor şöyle, şöyle bir tane bir şey.
Hocam ya bak şimdi ben burada geçeceğim hocam.
Otur lan yerine!
Hocam ayıp oluyor hocam ya hocam.
Anlat.
Evet.
Bu şimdi bu ambalaj ne oluyor? Neyin sembolü?
Yani yıldız hocam.
Gökten düşme mi bu göz?
Hayır hocam gayet Evet.
Kayan yıldız. Ha ben bunu, şimdi biz böyle yazalım. Kayan yıldız. Kaymış bu. Kaymış yıldız. Şimdi bu yıldız, ay dur şunu, şu korkunç adamı da silelim, korkmaya başladım şu an.
Hocam akşama ne yapıyoruz ya? Bir şey falan. Alemlere gidelim hocam.
Vallahi ben artık da hoca olarak Prens'e gitmeyi düşünüyorum da.
Gidelim hocam biraz aşağı.
Hı hı. Şimdi bu kaymış yıldız, şu ambalaj.
Evet hocam.
Ne bok işime yarıyor? Bu niye arabanın üstüne koyuyorlar?
Simbol hocam. Simbol.
Simbol.
Evet hocam.
Simbolun amına koyayım.
<laughs> Ben de hocam katılıyorum sana.
Ya şimdicik bu ora şey sembolün kaymış yıldızın kaç tane arabası var?
S'si var, İ'si var, S'si var, S'si var.
Yazayım S I yani e, eksi de var mı?
Evet hocam ya. Hocam bir soru.
E, yani şöyle tek bir şey mi oluyor?
Hocam. <laughs> Evet hocam onlara. Hocam bir, bir soru daha var.
Hı.
Biraz sonra onun böyle gidecek ya.
Biliyorum yani ben orada kaytarım bir şey olmaz.
Tamam hocam.
Hoca camide göz.
Tamam öğretmenim, öğretmenim.
Ha öğretmen ne demek? Şimdi S, I var, bir de var burada.
S, C'si var hocam, C'si var.
Sek var.
M L var.
Şimdi, şimdi bu göt arabalar ne oluyor?
S var hocam, S var, S var.
Salı da var mı?
Evet hocam var. Daha çok var hocam.
Hadi şimdi bunları sayalım şunlar. Bunlar niye A M K oluyor?
Hocam Ezel var, Ezel var.
Abartma işte ya. Bütün arabaları sayacağım ya ben şimdi. Yani sen illa egzamlarda bu kadar araba kıçıma girsin diyorsun.
Evet hocam.
Girsin mi?
Evet girsin hocam. Bizzat sana girsin hocam.
Girsin amına koyayım. Ha?
<laughs> Bizzat sana girsin.
Bana girmesin, bana B M W girsin.
Yok hocam ya.
Şimdi bunlar...
Sana ben gireyim hocam, sana ben gireyim.
Gir. Şimdi bir de öbür ambalaja girelim. Şöyle bir bok oluyor o da. Şöyle bir şey burada işte şöyle.
Evet hocam çok pis bir şey o ya.
Şöyle, şöyle. Şurası rengarenk. Şurası rengarenk.
Hocam yeni bir öğrenci geldi.
Şurası beyaz kalmış ya. B M W yazıyor şurada.
Evet hocam. Hocam bu kız çok kötü ama bakınca sana bunları...
Lan hocam vurma lan.
Sen şey mi yapıyorsun? Sen mi yapıyorsun? Allah seni.
Ay bu film yapıyor.
Kes lan!
Hoca kalem atma lan. Hoca kalem atılmaz. Şimdi bu ambalaj.
Hocam bu kız çok kötü. Evet hocam.
Kaymış.
O amara sana gitsin hocam.
<laughs>
Bu ambalajın hangi kaç tane araba? Bu ambalaja kısaca ne deniyor? Bak bu mesela kaymış yıldız. Bu ne oluyor?
O da kaymamışım hocam.
Bu da kaymamış, bu da kaymış, kaymamış. Ay aman koyayım. Kayacak o da.
Yaptın mı onu?
Bak.
Daha çıkmadılar ki. İki saatte.
On bir buçuk hocam saat ya.
Kaydırırız onu. <laughs>
Kayacak yıldız oluyor bu.
Telefon düşüyor değil mi?
Bir şey olmaz değil. Telefon.
Hocanın telefonunu laf atma bak.
Ya ya.
Geçerim sesleri küçük.
Hocam ayıp ya hocam.
Bak şimdi kayacak yıldız. Şöyle kısacası B M W kayacak yıldız kaç tane arabası var?
Üç var hocam, beş var hocam, altı var hocam, yedi var hocam.
Yani kısacası bir seri.
Evet.
Allah'ım ya.
Bak.
Şunu yazsana şunu.
Hocam.
Evet.
<laughs> Hepsini yazdım.
Hocam şans versene ya hocam.
Yok.
Hocam şans versene.
Şans verin.
Hadi sana söyleyeyim.
İngilizce.
Nerede? Özgürlüğü sekse geçtik, sekse arabaya geçtik, Lambo'ya geçtik, Özgürlüğe geçtik.